Herkese merhabalar. Ben BAŞBUĞ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz ikamet izni. İkamet izni uzatmaları yapılıyor mu? iki bin yirmi yılında çıkan af hala devam ediyor mu? Çünkü en çok sorduğunuz sorular bunlar. Uzatma yapabilir miyim? Uzatmalarda bir sorun var mı? Veya iki bin yirmi yılında Göç İdaresi'nin afla ilgili genelgesi hala geçerli mi? Başvuru yaparsak ikamet izni alabilir miyiz? İşte bunlara bugün açıklık getireceğiz. Onun için de videonu sonuna kadar izlemeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayınız. İlk önce şuradan başlayalım değerli yabancı uyruklu vatandaşlar. Pandemi dolayısıyla biliyorsunuz iki bin yirmi yılında on beş Eylül'de Göç İdaresi bir karar aldı. Dedi ki birinci ay itibariyle iki bin yirminin birinci ayı itibariyle başvuru yapan, yapmayan, mağdur olan tüm yabancı uyruklu vatandaşlara kısa dönem müracaatlerden bahsediyoruz burada. Ee, biz e, affediyoruz, belli bir harç ücret yatırın ve bu ücreti yatırdıktan sonra tekrar ikamet izni alacaksınız. Şimdi bu dönemde başvuru yapanlardan evet ikamet izni alanlar oldu mu? Oldu. Ama yalnız on birinci, onuncu, on birinci, on ikinci, birinci aydakileri dört ayda, bu saydığım dört aydakiler sıkıntı yaşamaya başladı. Ve daha sonradan öğreniyoruz ki bu on, on bir, on ikinci ve birinci aydaki başvurular aslında e, pandemi affından yararlanmıyor. Pandemi affı sadece on beş Eylül'e kadar, yani bir Ocak iki bin yirmi yılı itibariyle on beş Eylül iki bin yirmi yılı itibarını kapsayan, yani bu dokuz ay içinde başvuru yapıp iptal edilenleri kapsıyor bu af. Yani onuncu, on birinci, on ikinci ayı veya birinci ayı bu af kapsamıyor. Yani ne anladık? Af bitmiş arkadaşlar. Yani afla ilgili hani sorular soruyorsunuz ya, bu af devam ediyor mu? Kaçak kaldım, tekrar başvuru yapsam ikamet izni alabilir miyim? Maalesef artık af yok arkadaşlar. Af bitmiş. Bu aftan da yararlananlar zaten aldı. İşte maalesef e, buradaki önemli nokta şu, püf nokta. on, on bir, on ikinci ve birinci aydaki başvurularda sıkıntılar var arkadaşlar. Yani bu başvurularda hala sonuçlanmayanlar, birçok redler, e, mesajlarda yaşanan problemler. Bu dört ay maalesef çok sıkıntılı bir süreç oldu. Ee, dediğim gibi toparlamak gerekiyorsa afla ilgili sorularınızın da yanıtı şöyle: af bitti, af yok. Şimdi diğer bir konumuz yeni başvurularla ilgili. Mesela son bir haftadır başvuru Göç İdaresi'ndeki başvurular hızlı bir şekilde yapılıyor. Yani e, bugün örnek veriyorum, randevuyu aldık. üç beş gün sonra E, randevumuza mesaj geliyor. Günümüz belli oluyor. O günü gidip göç idaresine evrakları teslim ediyoruz. Yine üç beş gün sonra bir bakıyorsunuz ki e, onayınız çıkmış. Şu anki başvurularda herhangi bir sıkıntı yok. Bunu altını çizerek söyleyeyim. Şimdi uzatmalara gelecek olursak arkadaşlar. Uzatmalarda durum şu şekilde. Şu an uzatmalarla ilgili herhangi bir, bir problem yok. Uzatmalarınızı gayet rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar şunu bilmeniz gerekiyor. Uzatmalarla ilgili de göç idaresinin aldığı bir karar var. Ve bu karar neydi? Geçici bir süre e, ikamet izni uzatmaları yapılacak bu pandemi dolayısıyla ve tekrar eski haline dönecek. Yani bu eski hali neydi? Uzatmalar verilmiyordu. Muhtemelen ki arkadaşlar Mart sonu veya Nisan ortası veya Nisan'ın sonu uzatmalar da kaldırılacak. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Biz her zaman şunu size sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ee, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Alternatif seçenekler. Örnek veriyorum, evlilik yapacak olanlar evliliğini ertelemesin. Evliliğini yapsın. Çalışma izni alacak olanlar çalışma iznini alsın, ertelemesin. Daire alacak olanlar, daire üzerinden ikamet izni alacak olanlar ee, uygun gördükleri, alacakları daireyi bir an önce alsınlar. Çünkü yaklaşık bir ay veya iki ay sonra bu uzatmalar artık verilmeyecek. Ha, şunu da söyleyeyim size. Örnek veriyorum. Uzatmalarla ilgili e, altmış gün zamanınız kalmış. Son günü beklemenize gerek yok. Yani illa da son gün olsun da ben sonuncu günü gider başvuru yapayım demeyin. Uzatmalarla ilgili ne kadar ki şu an herhangi bir sorun yok. Uzatma yapacaksanız bir an önce uzatmanızı yapın. E, altmış gün öncesinden zaten başvuru yapabiliyorsunuz. Sonra sıkıntı yaşamayın. Son güne bırakmayın. Çünkü her gün göç idaresinde bir karar alınıyor. Bir karar değişikliği yapılıyor, görüyorsunuz. Ee, bu şekilde siz de mağdur olmayın. Şimdi toparlamak gerekirse konuyu, değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, sorularınızın cevabı şu şekilde. Pandemi affı yok. E, lütfen buraya dikkat edin. Yani işte şu şirket şöyle söyledi veya şu vatandaş böyle söyledi. E, ben tekrar başvuru yapabilir miyim hiç? Yani tekrar başvuru yapma gibi bir artık bir seçeneğiniz yok. Çünkü aftan dolayı başvurular iki bin yirmi yılı otuz bir Aralık itibarıyla sona ermiştir. Yani iki bin yirmi yılının sonu otuz bir Aralık'ta af bitti. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar. Şimdi af bittiğine göre, aftan yararlanmayacağımıza göre e, çıkış yaptığımız zaman bu da artık ayrı bir e, yayın konusu. Kademeli bir şekilde giriş yapacağız. Eğer altı ayı doldurmadıysak e, bir ay içinde gidip e, tekrar dönüş yapabiliyoruz.
Eğer üç aya geçmediysek doksan günü e, hemen gidip dönüş yapabiliyorsunuz. Yani hiç beklemenize gerek yok. Herhangi bir giriş yasağı alınmayacak. Bununla da ilgili zaten biz daha önceki bir yayınımızda deportlarla ilgili olan yayında bildirdik. Bundan sonra da bununla ilgili ayrı bir yayın e, yapıp sizi daha çok bilgilendiririz. Yeni başvuru yapacak olan arkadaşlarda hiçbir sıkıntı yok şu an. Yeni başvuru, başvuruları yapabilirsiniz. Hatta e, çok hızlı bir şekilde sonuçlanıyor yeni başvurular, bilginiz olsun. Uzatmalarda şu an için sıkıntı yok. Tekrar ediyorum, uzatmalarda şu an için sıkıntı yok. Yalnız son günü uzatmada beklemeyin. Yarın ne olacağı belli değil. Bu uzatmalar geçici süre veriliyor ve bilginiz olsun. Daha önceki yayınlarımızda da bunu söyledik. Göç İdaresi zaten bunu bildirdi. Ee, sadece pandemiden dolayı uzatma yapılıyor. Onun için de arkadaşlar uzatmalarınızı bir an önce yapın ve ileriye dönük e, eğer ki Türkiye'de bir yaşam düşünüyorsanız alternatif çözüm yollarını şimdiden kendiniz için ayarlayın. Bizim ofisimize gelen herkese zaten biz yardımcı oluyoruz. En azından danışmanlık hizmetimizi vermiş oluyoruz. Çalışma izni alabiliyorsa çalışma iznine yönlendirmeye çalışıyoruz. Evlilik varsa, evlilik yapacaklarsa işte apostilli belgeler konusunda yardımcı oluyoruz. Yurt dışından bekarlık belgesi olsun, doğum belgesi olsun. Bu gibi evrakları tamamlama bir danışmanlık firması olarak yardımcı oluyoruz. Daire almak isteyenlerle ilgili danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu konuda uzman avukatlarımız var. Onlar size bu konuda yardımcı oluyor. E, durum bu şekilde değerli yabancı uyruklu vatandaşlar. Şu an için uzatmalarda ve e, ilk başvurularda herhangi bir sıkıntı yok ama e, ya üçüncü ayın ya da dördüncü ayın sonuna doğru e, muhtemelen zaten uzatmalar verilmeyecek. Ona göre şimdiden hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bizleri izlediğiniz için hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın.